Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Yazım kurallarının bitişik yazımlar başlığını anlattığımız ikinci videosuyla karşınızdayım. Daha önce ifade etmiştim arkadaşlar, hatırlayanlar olacak. Yazım kurallarını bütün halinde anlattığımız bir videomuz var. Bunu zaten yayımladık. İsteyenler uzun bir şekilde her şeyi bulabilecekleri o videoyu da izleyebilirler. Parça parça bu videoları da takip edebilirler. Hepinize şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hemen çalışmamıza başlayalım. Evet, bitişik yazımlar. Birinci kuralımız, ses düşmesi ya da ses türemesi gibi bir ses olayına uğrayan sözcükler bitişik yazılır. Bu çok iyi bilinen bir kural zaten. Kayın ana, ne asıl nasıl, pazar ertesi, sütlü aş örneklerinde olduğu gibi bu çok bilinen bir kural. Hemen bunu geçiyorum. Evet, ikinci kuralımız kurallı birleşik fiiller. Arkadaşlar kurallı birleşik fiiller parantez içinde de verdik. Yeterlik, tezlik, yaklaşma ve sürerlik fiillerini kastediyoruz. Ses olayına uğramış yardımcı eylemle oluşturulan bileşik fiiller, yani ses düşmesi ya da türemesine uğramış bileşik fiiller ve anlamca kaynaşmış bazı bileşik fiiller. Şimdi arkadaşlar kurallı bileşik fiillerin tümü ses olaylarına uğramış yardımcı eylemle oluşturulan bileşik fiillerin de tümü ama anlamca kaynaşmış bazı birleşik fiiller diyor. Bunların tümü değil, sadece bazıları, gelenekleşmiş olanları bitişik yazılır. Gelebilmek yeterlik fiili, baka kalmak sürerlik fiili arkadaşlar, düşe yazmak yaklaşma fiili, gidivermek tezlik fiili, emir etmekte yardımcı eylemle oluşturulmuş iyisi düşmüştür. Hapis olmakta yardımcı eylemle oluşturulmuş iyisi düşmüştür. Hissetmekte S türemiştir. Zannetmekte N türemiştir. Bunlar da yardımcı eylemle oluşmuştur. Başvurmak ve varsaymak ise anlamca kaynaşmış bileşik fiiller içerisinde yazılımı bitişik yazılması gelenekleşmiş olan iki tane fiilimizdir arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. Hane, name, zade sözcükleriyle yapılan birleşik adlar bitişik yazılır. Ameliyathane, dershane, beyanname, siyasetname, amcazade, dayızade gibi. Hemen dikkat. Lütfen bakın. Eczane ve postane, pastane sözcüklerinde H'ler düşmüştür. Arkadaşlar önceden H'lerin yazılması da mümkündü ama sonradan artık toplumda bunlar gelenekleştiği için H'ler ortadan kaldırıldı. Bunları da özellikle söylemek isterim. Hece düşmesi yapıldı orada. Evet, pekiştirilmiş sözcükler bitişik yazılır. Bunu çok iyi biliyoruz. Kıpkırmızı, masmavi, tertemiz, paramparça, darmadağınık, güpegündüz örneklerinde olduğu gibi bunu da çabucak geçiyorum.
Evet, bir başka özelliğimiz bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik sözcükler bitişik yazılır. Arkadaşlar ifadeye dikkat edelim. Bu ne demektir? Toplumda bitişik yazılımı gelenekleşmiş olan demektir. Ateşkes, çek yat, çal çene, kapkaç, örtbas, veryansın, yapboz örneklerinde olduğu gibi. Evet, bir başka özelliğimiz somut olarak yer bildirmeyen. Şimdi arkadaşlar bunun tersini söyleyeceğiz ayrı yazımlarda. Şimdi buna dikkat o zaman. Ben bu başlığı önemsiyorum. Bunu ezberden bileceğiz. İstisnaları var mı? Var. Maalesef. Olmasaydı keşke ama istisnaları var. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Bilinçaltı, akşamüstü, akşam üzeri, ayaküstü gibi. Yalnız burada bazı kelimeleri izah edelim. Ayaküstü derken onunla ayaküstü sohbet etmiştik derseniz bitişik yazarsınız. Ama ayak üstünde bir yara çıktı derseniz, hakikaten bir kişinin ayağını ve üstünü kastederseniz o zaman tabii ki ayrı yazarsınız. Ne dediğime lütfen dikkat edin. Ayak altı. Mesela oyun oynayan çocuklara ayak altında dolaşmayın derseniz bitişik yazacaksınız. Ama ayak altı birinin ayağını ve altını kastederek kullanırsanız o zaman arkadaşlar ayrı yazmak durumundasınız. Burada ifadeye dikkat edelim. Somut olarak yer belirtmeyen alt ve üst sözcükleri diyor. Gerçeküstü, olağanüstü, suçüstü, öğle üzeri, yüzüstü gibi örneklerde mesela bizi yüzüstü bıraktı derseniz o zaman arkadaşlar bitişik yazmak durumundasınız. Peki bir başka özelliğimiz. Dilimizde her ikisi de anlamını korumasına rağmen yaygın biçimde gelenekleşmiş olarak baş, başı, ev sözcükleriyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Birazdan ayrı yazımlarda ben diğer videomuzda belirteceğim bunu. Ayrı yazımlarda diyor ki her ikisi de anlamını koruyorsa kelimelerin ya da ikincisi anlamını koruyorsa ayrı yazılır diyor. Burada zaten bu notu bu yüzden verdik. Her ikisi de anlamını koruyanlar normalde ayrı yazılır ama buna rağmen gelenekleşmiş olduğu için baş, başı ve ev sözcükleriyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Başbakan, başkahraman, başhekim, aşçıbaşı, elebaşı, binbaşı, aşevi, huzurevi, basımevi, konuk evi ve yayın evi gibi örnekler arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Evet, ara yönleri belirten sözcükler bitişik yazılır. Güneydoğu, güneybatı, kuzeybatı, kuzeydoğu gibi. Bunu da coğrafyada zaten kitaplarda görüyoruzdur çalışırken. Evet, bir başka özelliğimiz an, en, r, ar, er, maz, mez, mış, miş sıfat fiil eklerinin kalıplaşmasıyla oluşan birleşik sözcükler. Dikkat edelim. Artık toplumda tek başına kullanılan, birleşik olarak kullanılan kelimeleri kastediyor. Can kurtaran, yelkovan, gökdelen, basınç ölçer, Yurtsever, kadir bilmez, kül yutmaz, var yemez, çok bilmiş, gün görmüş gibi. Hemen burada bir şey belirtmek isterim. Eski Türkçe'de perver kelimesi kullanılırmış. Sanırım Farsçadan alıntıdır o. Yurtsever yerine işte vatanperver kelimesi kullanılırsa da yine bitişik yazılır arkadaşlar. Evet, bir başka özellik, ikinci sözcüğü görülen geçmiş zaman ekleriyle kurulan. Ne demek görülen geçmiş zaman? Değil geçmiş zaman demek. Kalıplaşmış birleşik sözcükler bitişik yazılır. Gece kondu, imam bayıldı, miras yedi, çıt kırıldım, şıp sevdi, zıp çıktı, gün döndü, dal bastı gibi örneklerde bunlar bitişik yazılıyor arkadaşlar. Evet, bir başka özellik, her iki sözcüğü de görülen geçmiş zaman yani değil geçmiş zaman veya geniş zaman eklerini almış ve yine ifadeye dikkat edelim lütfen, kalıplaşmış birleşik sözcükler bitişik yazılır. Dedikodu, kaptı kaçtı, oldu bitti, biçer döver, konar göçer, okur yazar, uyur gezer, yanar döner gibi örnekler. Şimdi ben burada bir şey belirtmek isterim. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar biz. Bizim mesela şöyle bir cümlemiz olsa, artık bu konuyu konuşmayalım, olan oldu bitti desek. Dikkat edin lütfen ne dediğime. Artık bu konuyu konuşmayalım, olan oldu bitti dersek arkadaşlar biz oldu bittiyi ayrı yazarız. Ama bu işi oldu bittiye getirdi derseniz o zaman oldu bitti bitişik yazılır. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, bir başka özelliğimiz iki veya daha fazla sözcükten oluşmuş Türkçe yer adları bitişik yazılır. Şimdi Çanakkale, Gümüşhane, Atakum, Atakent, Beşiktaş örneklerinde olduğu gibi bu zaten Türkçe'de yaygın olarak yer isimlerinde görülüyor. Tekkeköy gibi örneklerde de bunlarla biz karşılaşıyoruz gençler. Pekala. Bir başka özellik. Sözcüklerden her ikisi ya da ikincisi anlam değişmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Şimdi aslan ağzı, kuşburnu bunlar bitki adı olarak, hünkâr beğendi, imam bayıldı yemek adı olarak, arı kovanı, büyük ayı yıldız olarak. Yani mesela bir ayı olsa ve boyutlarını belirtmek için büyük ayı desek tabii ki ayrı yazılacak. Ama yıldız olarak kullandığımızda bitişik yazılacak. Bal köpüğü, gül kurusu renk adı olarak, it dirseği, su çiçeği gibi hastalık olarak kullanılırsa bunlar bitişik yazılır arkadaşlar. Evet, bir notumuz var. Biraz, birkaç, birkaçı, birçok, birçoğu, hiçbir, hiçbiri, herhangi, belirsizlik sıfat ve zamirleri gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır diyor. Arkadaşlar bunlar hem sıfat hem zamir olarak kullanılabilir. Zamir ve sıfat videolarımızda bunları göreceksiniz ileride. Arkadaşlar bunları da gelenekleştiği için bitişik yazarız diyor kural bize. Evet, bitişik yazımlarda bu kadar. Arkadaşlar Videolarımızın devamı gelecek. Ben daha önce de söylemiştim, bir kez daha tekrarlamada fayda var. Sizlerin tavsiyeleri doğrultusunda 28 puntoda büyük yazılarla hazırladığımız ders notları üzerinden ve yeni bir ses altyapısıyla videolarımızın tümünü yeniliyorum. Eski videoları yeni videoları yüklediğim zaman kaldıracağım. Bunu söylemek istiyorum. 5 ay önce yüklediğimiz konu anlatım videolarında puntoların küçük olduğu, ses sisteminin iyi olmadığına dair eleştirileriniz vardı. Bu eleştirileri dikkate alıp hepsini yeni baştan hazırlıyorum. Bu videolarımız da onlardandı. Yeni videolarımızdan biriydi bu hazırladığımız video. Bunların devamı gelecek. Bütün Türkçe konularını bulacaksınız. Sonradan arkadaşlar soru çözüm videoları koyacağız. Sonradan uygulama videoları koyacağız. Türkçe adına neye ihtiyacınız varsa aynen bir süpermarkete girmiş gibi burada istediğiniz ürünü Türkçe adına bulabileceksiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.